İsrail Hamas'la varılan Gazze Anlaşması kapsamında cezaevlerinde tuttuğu yaklaşık iki bin e, Filistinliyi serbest bırakacak. Peki Hamas'ın özellikle iadesini istediği dört kişi de o isimler arasında olacak mı? Bu konuyla ilgili çelişkili açıklamalar var.
מי שיתעסק עם עם ישראל, מי שירצח לנו ילדים, ירצח לנו נשים, אנחנו נמחק אותו.
Bizi yenemeyeceksiniz. İsrail halkına kim bulaşırsa, kim çocuklarımızı öldürür, kim kadınlarımızı katlederse onları yok edeceğiz.
לא, אתם צריכים לדעת את זה לאורך טוב. מי שירצח לנו ילדים, מי שירצח לנו נשים, אנחנו נמחק אותו.
Biliyorsunuz ve uzun süre bilmenize de gerek yok.
Gazze'de ateşkes için Hamas'la anlaşan İsrail, cezaevlerinde alıkoyduğu iki bine yakın Filistinliyi serbest bırakacak. Bunların arasında İsrail mahkemeleri tarafından ömür boyu hapis cezası verilen iki yüz elli kişi de var. Bu noktada dikkat çeken detaylar var. Çünkü cezaevlerindeki bazı isimler İsrail için kırmızı çizgi anlamına geliyor.
לאתר את כולם בהקדם האפשרי.
Bu isimlerin başında Ramon hapishanesinde tutulan Ulusal Kurtuluş Hareketi El Fetih liderlerinden Mervan Barguti geliyor. Barguti iki bin ikiden bu yana İsrail'de cezaevinde alıkonuluyor. Filistinliler için potansiyel bir birleştirici figür olarak görülen Barguti birçok kez tutuklanarak sınır dışı edildi. Ayrıca İsrail'in çok sayıda suikast girişiminden de kurtuldu. yirmi yıldan fazla zamandır İsrail'in demir parmaklıkları ardında esir tuttuğu Barguti'nin kamuoyuna yansıyan tek görüntüsü ise İsrail hükümeti tarafından geçtiğimiz Ağustos ayında paylaşıldı. on üç saniyelik videoda oldukça bitkin görünen Barguti'nin karşısına dikilen İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir ağır bir provokasyona imza atmıştı. Barguti'nin hücresine baskın düzenleyen Ben-Gvir adeta azarlayan tonda hepinizi yok edeceğiz diyordu.
לא תנצחו אותנו. מי שיתעסק עם עם ישראל, מי שירצח לנו ילדים, ירצח לנו נשים, אנחנו נמחק אותו.
Bizi yenemeyeceksiniz. İsrail halkına kim bulaşırsa, kim çocuklarımızı öldürür, kim kadınlarımızı katlederse onları yok edeceğiz.
לא, אתם צריכים לדעת את זה לאורך טוב. מי שירצח לנו ילדים, מי שירצח לנו נשים, אנחנו נמחק אותו.
Biliyorsunuz ve uzun süre bilmenize de gerek yok.
O görüntülere Filistin yönetiminden de sert tepki gelmişti. İsrail'in serbest bırakmaya yanaşmadığı isimlerden biri de eski Hamas komutanlarından İbrahim Hamed. Hamed iki bin on iki yılında elli dört kez müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. İsrail'in kırmızı çizgisi isimlerden biri de Ahmet Saadet. iki bin sekiz yılında İsrail tarafından otuz yıl hapis cezası alan Ahmet Saadet, Filistin Kurtuluş Cephesi'nin eski genel sekreteri ve Hamas'ın mutlaka iadesini istediği dördüncü isim ise Hasan Selame. Hapiste işkenceye maruz kaldığı ifade edilen Kassam Tugaylarının eski komutanı kırk sekiz kez müebbet hapse çarptırılmıştı. Serbest bırakılacak Filistinlilerin isimlerine ilişkin çelişkili açıklamalar var. İsrail Adalet Bakanlığı yayınladığı iki yüz elli kişilik listede Barguti ve diğer üst düzey isimlere yer vermedi. İsrailli yetkililer de dört ismin bırakılmayacağını açıkladı. Filistin Tutuklular Medya Ofisi ise listeler üzerinde resmi bir anlaşma olmadığını açıkladı. Hamas'a göre ise üzerinde anlaşılan bazı isimler İsrail'in duyurduğu listede yer almıyor.